Seni şöyle alalım biraz abi, olmazsa
Hayvanlar görünüyor mu?
görünür.
Nal gözüksün mü, gözükmesin?
Gözüksün ya, hiç sıkıntı değil. Evet, 3, 2, 1. Evet. Yanımızda son yılların başarılı antrenörü Hasan Güney bulunuyor. Şimdi Hasan abi, her zamanki gibi klasik bir sorudan başlayacağız. Tabii biz seni tanıyoruz ama seni tanımayanlar için Hasan Güney kimdir? Neler yapmıştır, neler yapmaktadır? Şu anda çalıştırdığı atlar kimdir? Bunlar hakkında bilgi verebilir misin bize?
1.5.1956 İstanbul doğumluyum. Küçüklüğümden beri dededen gelme bir atçılık sevdamız var. Dedemin, dayılarımın atları vardı. O vesileyle biz de bu işe soyunmuş vaziyetteyiz. Bugüne kadar çok şükür güzel yarışlar, güzel atlar hazırlayıp yarışlar koştuk. Ve 2012'de Yüce Rabbim bize müsaade etti. Günün en güzel yarışlarını, Grup 1 yarışlarını ben kazandım. Biri Fast Star Ryan, biri Mihrimahal. İkisi de başarılı yarışlar koştu. Ve ondan sonraki atlarımız da en son Fly By Me ile Ankara koşusu ve Cumhurbaşkanlığı koşusunu kazandım. Şimdiki hedefimiz işte yeni taylarımız var elimizde. Onları iyi bir şekilde hazırlayıp daha güzel günlere hedefliyoruz. Allah kısmet ederse, Gözdağ iyi bir hazırlık devresi geçirirse Cumhurbaşkanlığına hedefliyoruz.
Şimdi abi, hani Gözdağ demişken veya diğer safkanlarımızı, diğer başarılarımızı söylemişken şunu sormak isterim ben sana. 2012'de iki tane tay getirdin sahaya, sadece iki tane tay ve bunlarla erkek ve dişi tay deneme koşularını aynı gün kazanarak, aynı anda kazanarak bir tarihe geçme olayın oldu. Çünkü daha önce tekrarlanmış bir başarısı yoktu bunun. Daha önce hiç kimse bu başarıyı elde edememişti. İlk defa sen başardın bunu. Ve 2013 yılında da bu başarının devamı olarak tabii ki Fly By Me'yi aldın ve bu arada tabii bazı anlaşmazlıklar veya ekürlerin kan değişikliği ihtiyacından Fast Stars Line ve Mihrimali bıraktın. Fly By Me ile de aynı senenin devamında Cumhurbaşkanlığı ve Ankara koşularını kazandın. Onlar da grup 1 koşular.
Ve o senede tek atın koşuyordu. Yani tek at Fly By Me koşuyordu. Daha önceki senede yine sadece iki at koşuyordu. Geçen yılda yine tek at olarak Gözdağ koştu. Tabii ki Gözdağ biraz daha diğer safkanların başarısına göre daha geri planda kaldı. Ve sanki senin bir başarı düşmesi gibi göründü. Fakat Gözdağ da geçen yıl kazandıklarıyla zaten hani kendini yavaş yavaş kanıtlayan, yavaş yavaş formunu bulan bir isim oldu. Geçen yılki duraksamanın bu yıl şu an için koşan iki tayından daha iyi sonuçlar aldığını görüyoruz. Yani Gözdağ ve Pireci kızından. Ve bu safkanlarla hedefin nedir? Yeni gelecek taylarla hedeflerin nelerdir abi?
Gözdağ geçen sene kötü koşmadı. Gözdağ <clears throat> yarış içinde zor idare edilen bir attır. Jokeyler sağ olsunlar bizleri dinlemedikleri için, verdiğimiz direktifleri yerinde kullanmadıkları için at kazanacağı yarışlarda ikinci, üçüncü grup yarışlarını koştuk. Hep hatalar yüzünden, jokeylerin hataları yüzünden yarışları kaybetmiştir. Hepsi şu anki internet sisteminde hepsi tek tek seyredebilirler, görebilirler. Neler söylenmiş, neler jokeyler yapmıştır. Olay odur yani. Gözdağ Ankara'da koştuğu yarışlarda yağmur haricinde, yani yağmur yağdığı zaman atımız özelliği yok, gelme şeyi. Anne tarafından yağmuru sevmez. Kuru çimlerde de bindirdiğimiz jokey kazandığı atı tanıyan jokeyi bindirdiğimiz halde o da yanlış sürdüğü zaman yürüyeceği yerde yürümeyip atı fazla bekleyip nasıl atım çok rahat gidiyor kazanırım hevesiyle bindiği için yediği faullerden dolayı son yarışını öyle kaybetmiştir.
Evet.
Bizim atımız zor bir attır. Onu idare etmek şeydir yani <clears throat> 5. vitesten 1. vitese düştüğü zaman atımız gelmiyor. Onu hep 5 viteste tutmak lazım. Bizim atımız da o güce sahip ama üstüne binen arkadaşlarımızdan bizi dinlemediklerinden dolayı atımız da kötü koşuyor.
Evet.
Diğer taylarımızda da hazırlık yapıyoruz.
Peki. Hı hı.
Royal Avcar tayımız var.
Evet.
Lüksör tayımız var. Demir kazık yavruları var.
Hı hı.
Onları da acele etmeden iyi bir şekilde hazırlayıp iyi yarışlar koşmayı nasip ediyoruz.
Evet. Yani şimdi Hasan abi hani biraz bilmiyoruz artık. Hani ben tabii biraz biliyorum işin içeriklerini ama mesela çok büyük başarılara rağmen hani çok büyük başarıları kazandığın atlarla yoluna devam etme olasılığın olmadı. Yolculuğunuz kısa sürdü. Fakat görüldü ki gerek 2012'de tay denemeleri kazandıktan sonra bıraktığın Mihrimahal ve Fast Starsline, gerekse daha sonra antrenörlüğünü bıraktığın Fly By Me senin döneminde grup 1 yarışları kazanırken bir anda form düşüklüğü yaşayarak bir daha yarış kazanma başarısı gösteremediler. Ve Taylar maalesef ki hani sahadan başarısızlıklarla ayrıldılar. Bunları nelere bağlıyorsun? Yani ekürü tercihleri midir yoksa başka faktörler midir? Bunları paylaşmak istersen, hani özel demezsen paylaşmak istersen bizlerle paylaşır mısın?
Valla Fiyabe, Mihrimahal olsun, Fast Star Line olsun <clears throat> güzel yarışlar koştuğum halde at sahipleri bir şey karışmıyorlardı. Ne zaman büyük paralar kazanmaya başlayınca, grup yarışlar kazanmaya başlayınca yanındaki çevredeki arkadaşlar da teşvik mesailer yapıp artı at sahipleri seyislerle teşvik mesai yapıp aprantilerle teşvik mesai yaptıktan sonra antrenörleri yani beni dinlemedikleri zaman atlar kötü gitmeye başlıyor. Bu sefer mecburen bırakıyorum ki görsünler yani <clears throat> kalite nedir, ne değildir. Bir işte başarı varsa ekip işidir. Ekip olmazsa bu işler başarı şansı yoktur. Biz de kendim de atla beraber sahaya giderim. At çalışır, tekrar ahıra dönerim. Ahırdan ayrılmam. Kahveye gidip lak lak yetmem. Onun için arkadaşlar başarı böyle kazandık. Ama bizden sonra <clears throat> atın sahipleri işte seyisleri öne alıp işte her şeyi biz yapıyoruz, her şeyi biz biliyoruz. Apranti diyor ki ben her şeyi ben çalıştırıyorum. Böyle böyle. Onlar zannediyor ki her şey atı çalıştırmakla ya da atı bakmakla değil. Atı yakından ilgilenip yakından atın o anki yapılması gereken iğnesi, ağrısı, sızısı varsa o an dakikada giderirsen ağrıyı, sızıyı başarı elde ediyorsun.
Evet.
Ama ağrının önünde oturmayıp kahvede oturursan seyis de der ki antrenör nasıl buraya gelmiyor. Her türlü şey bende. Bu akşam çıkmasa da olur. Ya da 10 dakikada gezsem bu iş nasıl yürüyor diye şey yapıyorlar. Ama benim başarım böyledir. Ben ahırdan ayrılmam. Onun için ahırdan ayrılmadığım için de Allah'ıma çok şükür bugünlere güzel yarışlar koşarak kazandım.
Evet.
Benden sonra da ben bıraktıktan sonra da arkadaş at sahipleri istediği antrenöre vermekte serbestler. İlle benimle çalışacak diye bir kaideleri de yok. Aradaki farkı da at sahipleri kendileri düşünsün. Yani iki atla sahaya getirip iki atla sabırla bekleyip güzel yarışlar koşup grup 1, grup 2, 3 kazandığım atlar şimdi maalesef koşamıyorlar. Onu da at sahibi ve seyislere inandıkları için bir dönüp arkalarına bir baksınlar. Nedir? Niye koşamadık? Ne yaptık? Hata nerede? Onları bilmeleri lazım.
Herkes şapkayı önüne koysun diyorsun.
Şapkasını önüne koyacak, düşünecek.
Fast Star Line 10 yarış geçilmedi. Arka arkaya 10 yarış geçilmedi. Grup 1, Grup 3, 2'ler kazandığı halde. Adam, atın sahibi daha çok ben biliyorum dedi. Bizi bir şeye saymadı. Mihrimah aynı şekilde Hakkı Yener yetiştirdi. Hakkı Yener satıyorum dedi. Biz de yeni atçı arkadaşımıza at aldırdık. O vesileyle onun ilk atını, ilk koşusu, ilk birinciliğini yaptık. Allah o günleri gösterdi. Onların da şansına üçü bir araya denk geldi. Her atçıya nasip olmaz. Bir at alıp kayıt ettireceksin. Hazırlayıp kayıt ettireceksin. Ondan sonra koşacaksın ve yarışı sen kazanacaksın. Her atçının gönlünde yatmak ister ama kısmet bize oldu. O grubu oldu. Güzel yarışlar koştuk. Ama ondan sonraki bak dediler ki bu atla saha, bu olmasa da at koşuyu kazanıyor. Seyislere bakıp ben de kızdığımdan dolayı atları bıraktım. Şansları açık olsun dedik ama maalesef şansları açık olmadı. Ben bıraktıktan sonra da zaten yarış koşmadılar, kazanmadılar ve gittiler. Bu ekip işidir. Ekibi iyi takip edersen, atı iyi takip edersen, sırf atı düşünürsen iş saatinde başarı elde geliyor. Ama işte bazı dedikodular vesaire şeyler milleti kandırıyorlar.
Evet.
At sahiplerini kandırıyorlar. At sahibi haftada bir gelir.
Evet.
Antrenör her gün orada. Antrenör kapıya sabahleyin uğrayıp akşam hiç uğramazsa, seyise kalırsa iş, seyis de diyor ki işte her şeyi ben yapıyorum, her şeyi ben ediyorum. Doğrudur. Seyis atla beraber yatar kalkar. Ekip işidir. Yani başında durmazsan seyis de ona göre atış tımarını vesairesini, iğnesi vesairesini bakar. O yönden ekip önemlidir. Ekip çalışması olmazsa hiçbir başarı elde gelmez.
Evet.
Allah bütün atların ayaklarını düz bastırsın. At sahiplerine, verdikleri arkadaş, antrenör arkadaşlara iyi dinlemeleri lazım. Onlarla teşkil mesai yapmaları lazım. Seyise ve aprantiye inanıp antrenörü dışarı etmemeleri lazım. Antrenör çünkü her gün atla beraberdir, iç içedir. Atın yürüyüşüne bakar, şeyini, koşmasına bakar, antrenmanını seyreder. Yani o yönden seyisin farklıdır görüşü, antrenör farklıdır, at sahibi farklıdır.
Evet.
Dışarıdaki dedikodular evet, çok inandıkları için at sahipleri bazı atlar kısa sürede sahadan silinip gidiyorlar. Flybay'imi 5 yarış koştum. 5 yarışın 4 tanesi grup 1 yarışlardı. Bir tanesi fotoda kaybettim. 3. kaldık büyük taarruz koşusunda. Bu sefer bütün programı ben yapıyordum. Ama ondan sonra atın sahibi başladı işe karışmaya. İş karışınca da iş yürümedi ve kısa sürede kendi de kayboldu, at da kayboldu. İnşallah bundan sonraki yarışlarda Flyby gibi güzel bir at sahalara zor gelir. Mirimar gibi bir at zor gelir. Fast Star Line gibi at zor gelir. Bunlar kalitenin üstünde bir atlardı. Allah şanslarını açık etsin.
Evet. Şimdi abi hani yeri gelmişken yine soralım. Görüyoruz ki hani bu kadar başarıya rağmen 2012'de 2013 yılında olduğun, keza hani gözle görülmese bile 2014 yılında Gözdağ'ın formu yine kazandığı para gözler önünde, yani bu başarı gözler önünde ama o yıllardan beri hani 3-4 yıldır hep bir at, iki at veya maksimum 3 at koştuğunu görüyoruz. Hani bunu neye bağlıyorsun? Yani büyük ekürler neden Hasan Güney faktörünü düşünmüyor veya biz tabii senin çok dobra konuştuğunu her şeyinde şu anki röportajda olduğu gibi dobra dobra her şeyi söylemeyi bildiğini biliyoruz. Fakat sadece bu dobralığından dolayı mı kabul görmüyorsun yani büyük ekürler tarafından veyahut başka nedenler mi var diye düşünüyorsun?
Valla İstanbul Hipodromu'nda iki tane oturacak at sahibinin gelip oturup kalktığı iki tane yer vardır. Ben o iki yere de gidip oturmayı tercih etmem. Çünkü orada her iki oturulan yerde de at sahibini çok çabuk yalakalar, salatalar hepsi gelirler, buluşurlar. İşte o atı şuraya verme, buna ver, buna verme, şuna yap derler. Ben oralarda oturmam. Orada oturacağıma ahırın önünde otururum. Yeri gelirse atla beraber yedek yaparım. Yeri gelirse kapının önünde sandalye alır, oturur. Atın ne kadar gezmesi gerektiği dakikaya bakarım. Onun için de beni öyle fazla sevmezler. Çünkü ben her şeyi doğru söylerim. Ben de yalan olmaz. Ne biliyorsam onu yaparım. Ama bazı işte at sahipleri veya diğer yetkililer hep şeye bakarlar. Nerede var bir güzel yağ yapacak kişiler, onları bulurlar. Onlarla zannederler ki günü işte böyle kurtarırım ederim ama arkaya dönüp bakmazlar yani, ya bizim at böyle koşuyordu da bundan sonra niye koşmuyor, ne oldu diye düşünmezler.
Evet.
Bazı arkadaşlar işte yazar çizer, şöyle yaptım, böyle yaptım, at sahibi böyle oldu, şu oldu. Bizde yok. Bizde neyse, gerçekler neyse her şeyi ortaya koyarız. Şapkamızı da önüne koyarız. Yanlışımız varsa dinleriz. Yanlışımız yoksa da diğer at sahipleri bizi dinlemek mecburiyetinde kalırlar.
Şimdi son zamanlarda bir de abi Türkiye Yarış Atı Sahipleri Derneği'nde adaylığınızı koydunuz Talip Öztürk grubuyla beraber ve kazandınız. Hani öncelikle bunu tebrik ediyoruz ve hani orada onur kuruluna seçildiniz. Şu anda Hasan Güney'in hani o grupta yani Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği'nde Hasan Güney'in bireysel veyahut o yönetim kurulunun hedefleri nelerdir? Atçılık için neler planlıyorsunuz?
Atçılık için yönetime biz talip olduk. Geçen sene de rahmetli Bahadır Gödek zamanında da ben görevdeydim. Bu sene de Onur Kurulu üyesi seçildim. Yani hedefimiz hep atçıya hizmet etmektir. Atçının hakkını korumak, yeni şeyleri <clears throat> yakından takip etmek. Bu arada <clears throat> yani elimizden gelen en üstün şeyi yardımcı olmaya gelen arkadaşlarımızın herhangi bir eksiği vesairesi varsa, elimizden ne gelebiliyorsa onu arkadaşlarımıza yardımcı olup onlara hizmet etmek istiyoruz. Onun için zaten bu işe talip olduk. Bu arada en büyük sıkıntı hipodromlar arası ağır dertleri oluyor. Ağır sıkıntıları oluyor. Ağırlar boş olduğu halde yetkiler verme yok diye söylüyorlar. Halbuki bütün hipodromlarda şu anda boş yer çok. Ankara hipodromunda da boş yer var. İstanbul hipodromunda da var. Diğer hipodromlarda da var. Ama gittiğiniz zaman, normal yoldan gittiğiniz zaman size görevliler yer yok. Yer açılırsa sıraya girin, verelim diye söylüyorlar. Ama bir kuvvetli birisi yanında gittiği zaman hemen ağır da veriyorlar. En iyi yerden de yer veriyorlar.
Evet.
Yani bu atçıya oradaki çalışan görevliler ya da bizi yöneten Türkiye Jokey Kulübü başkanları ve sekreterleri onların elinde. Onlar adam seçtikleri için ufak atçıyı düşünmüyorlar.
Evet.
Ve biz de ufak atçı olmazsa zaten yarışlar olmaz. Büyük atçılar zaten belli atları var.
Evet.
Belli bir kariyerleri var. Bakın bütün programlarda, bütün gün yarışlarda bakın. Hep ferdi iki atı, bir atı, üç atı olan grupların atları koşar. Bunlar da ağır bulamadığı zaman yer sıkıntısı oluyor. Onlar da bize yansıtıyor. Bizler de işte elimizden geldiği kadar çevremizdeki dostlarımıza gidip onların işlerini halletmeye gayret ediyoruz. Ama bu öyle değil de bütün hipodromlarda şeffaf olsa, her şey yerin güzel olsa hiçbir atçının sıkıntısı olmaz. Ağır derdi en büyük Türkiye'de ağır sıkıntısı var.
Evet.
Yani şimdi abi hani konuşuyoruz, şey yapıyoruz. Biz seninle hani sürekli konuşuyoruz, sürekli irtibat halindeyiz. Yani sahada antrenörlerin sıkıntıları veya bir antrenör olarak veyahut jokeylerin sıkıntıları, yapılması gerekenler antrenörler için, jokeyler, seyisler, hatta yedekçiler için diyelim veya at sahipleri bile yani hani neler vardır eksik gördüğünüz, hani şu da yapılsa daha iyi olur dediğiniz neler vardır?
Saymakla bunlar bitmez. Yani at sahibi az evvel dediğin gibi işte at sahibi at alıyor. Antrenörü seyisi buluyor, veriyor. Bu sefer at sahibi seyisle yakın temas kurduğu için veyahut da seyis ona yalakalık yapacak diye at sahibini kafaya aldığı zaman antrenörü aradan çıkartıyor.
Evet.
At sahibi at sahipliğini yapacak, seyis seyisliğini yapacak, antrenör antrenörünü yapacak, apranti atı çalıştırmakla mükellef olacak. Herhangi bir at sahibi ona sorduğu zaman abi diyecek demesi lazım.
Evet.
Antrenörüm var, antrenöre sor. Ben onunla konuşuyorum, ben size bilgi veremem diyecek. Ama maalesef Türkiye'de böyle şeyler olmuyor.
Evet.
At sahibi ilk önce aprantiyi arıyor. Ondan sonra seyisi arıyor. En son aklına eserse antrenörü arıyor.
Evet.
Halbuki bütün konu antrenörde.
Yani ama
Antrenör her şeyi görüyor ama at sahibi tarafından açılıp telefonla sorulmadığı, edilmediği için seyise ve aprantiye açıp sorduğu için bu sefer de antrenör ister istemez o yolları ayrılmış oluyor. Ayırıyorsun.
evet.
Yani sıkıntılar bunlar. Yani bu da gelişmeye bağlı.
Yani yurt dışındaki modellerine
Modellere bağlı. Hep bizim yurt dışı olamayız. Hiçbir zaman da yurt dışındaki atçılar, oradaki atçılarla bizim buradaki atçılar arasında aramızda çok büyük farklar olur. O yönden açık kapatamayız. Ve internasyonel yarışlar oluyor.
ne gibi farklar mesela?
Yurt dışından geliyor, gece geliyor, sabahsı yarış koşuyor, parayı alıyor, gidiyor. Neden? Orada belli, kalite belli. Bize de kalite var diyorlar ama bizdeki kaliteler hiç uymuyor. Hiçbir atta öyle bir kalite yok.
Peki bunun nedenleri neler?
Çok nadide nadide atlar çıkıyor işte. Arada birkaç tane. Onu da at sahibi fazla bildiğinden, seyis fazla bildiğinden antrenör değişikliği oluyor. Bir şey değişik, jokey değişikliği oluyor. Atlar da o şekilde kaybolmuş gidiyor.
Evet. Peki hani bu başarısızlığın sebebi nedir? Hani yurt dışındaki atlara karşı neden her sene ezik kalıyoruz?
Onlar senede çok nadir at koştukları için 3 yarış, 5 yarışla sınırlandırıyor. Bizde o sistem değil. Bizde bir at para kazanacak ki eve para gidecek.
Evet.
Bizde 21 gün arayla, 15 gün arayla, 8 gün arayla atlar koşuluyor. Yarışçılık bu değildir abi. Avrupa'daki sistemle bizdeki sistemler arasında farklıdır.
Evet.
Bizde herkes şans oyununa dayanmış. Acaba bir şey tutar mıyım da çok para kazanır mıyım diye düşünüyorlar. O yönden de atlar kendine gelmeden, yani normal bir at 21 gün, 25 gün, belki 30 gün içinde koşması gerekir. Yarışlar zaten klasik yarışlar ona göre endekslidir. Ama Avrupa'da öyle değil. Yani bir at sahibi bir yarışı atlayabiliyor, öbür yarışa tercih ediyor. Ama bizde öyle değil. Bizde atlar maratoncu gibi hep koşmaya devam.
Evet.
O yönden de bir sahalarımız bir kere ona göre elverişli değil. Yani İstanbul sahası olsun, diğer sahalar olsun. Bakımı vesairesi çok önemli. Atlarımızın çoğu sahalarda sabah sakatlanıyor. Ona bakarsanız ilk hedefte atı harcayan nalbantlar. Biraz fazla aldığı zaman atı kötürüm yaparlar. Çivi kaçar. Fazla keserler. Yani atların sakatlıkları ilk baş nalbantlar başlar. Sağa da gelir. Sağdan sonra da yukarı doğru, aşağıdan yukarı doğru çıkar. Çoğu atlar böyle hedef oluyor.
Evet. Evet. Abi hani biz kısa da olsa güzel bir röportaj yaptığımıza inanıyorum yani. Son olarak hem bizim üyelerimize, hani benim çiftliğime geldin, kırmadın, onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Misafirimiz oldun. Hem bizim üyelerimize hem diğer at severlere bir mesaj vermek ister misin son olarak?
Ama bu röportajı ben Ankara'dan geldim. Ankara'dan Konya Ilgın Şahin Alıcı çiftliğine geldim. Orada 3 gün misafiri oldum Şahin Bey'in. Burada güzel bir atmosferi vardı. Güzel bir kafa dinlenmesi yaptım. Ve atçılara güzel şeyimiz çalışmak. Atı iyi anneyi iyi ata çekmekte fayda vardır. Her attan iyi at çıkacak diye bir kayda yok. Onun için de çok dikkat ediyor. Ona göre hazırlık yapılmalı güzeldir. Az oynayacaklar, öz oynayacaklar. Büyük parayla büyük para kazanılmaz. Ufak parayla çok para kazanılacağı aşikardır. Hepsine, herkese, oynayanlara, atı sevenlere, herkese bol şanslar dilerim.
Teşekkür ediyoruz abi verdiğin röportaj için.
Oluklu Pınar köyüne çok teşekkür ederim. Çok temiz bir hava, güzel bir atmosfer vardı. Konya Ilgın'a bağlı. Şahin Alıcı ve ailesine çok çok teşekkürler ederim.
Biz teşekkür ediyoruz abi.